Aşağı kısmında bir şey yok.
Yukarıdan geldik zaten. Gelmedik mi?
Burada indik.
Bizim araç hangisi harbiden?
Bunlardan biri.
Evet. Müzikler bu olmasa olmazdı bu müzikler. Bilmiyorum müzik geliyor mu ama. Bize mi düdük çalıyor? Bizim elemanlar herhalde şunlar. Fatma Hoca ile tanıştın mı? Nöbetçi izledin ya.
Yok, tanışmadım. Nöbetçi listesi bir daha güncellendi.
Ha. Ya bu müzik ne Allah aşkına ya. Texas Sefer'de çalan müziğe bak.
Nereye gidiyoruz?
Buraya çıkalım buraya.
Orada bir şey yok.
Yeşillikte yürüyelim biraz. Gel ya.
İleride bir bakalım ya.
Bakalım hadi. Baksana çok vurmuşlar. Bak çok vurmuşlar her yere. Bak. Çatır çutur vuruyorlar bence.
Arkada oturan eleman falan sağlamladı sanki.
Değil mi? Yine bindireyim mi sen oraya?
Bindiremeye çok onu istiyorum.
<laughs> Terledim ya. Bizim ekip nerede ya? Bunlar değil. Artist ne biçim Geliyor. Kafe diyor, espresso diyor. Burada filtre kahve var. Ama ihtiyacım yok şu an. Senin var mı?
Lan ben 30 kilo aşağı hesap çıkıyor ya.
He ya. Arkadaşlar her şey bu kadar çok pahalı. Hiçbir şey almak istemiyor. Canımız istemiyor artık yani. Hani canımız çekmiyor bile yani, değil mi?
Ha.
Hani pahalı canın çeker alamıyorum falan yapamıyorum dersin ya. Öyle değil. Pahalı ve nefret ettiriyor. Burayı çok sıkmışsın. Şunu açsana. Azıcık açacağım ileri doğru şöyle.
Şunu mu?
Aha, kırılır. Gevşet. Nasıl sıkıştırdın orada? Bu kadar sıktır diyen kim sana?
Bunu ben ellemedim ki.
Sen sıkıştırdın. Düşen oydu.
Düşen şuydu lan.
Öyle mi? O zaman ben sıkıştırdım. <laughs> Heh. Sık da şimdi. Tamam, tamam.
Biraz uzaktan alsın.
Ya terledim resmen. Hava soğuk diye. Yağmur yağacak, bunaltıcı hava var. Şey var. Buharlı hava var.
Öyle de gökyüzünü şey yapıyor herhalde oluyor yani.
Bizi de alır ya.
Yürüdüğümüzü alıyor mu?
Alır. Bir bakalım bir alıyor mu diye. Durduralım. Şöyle bir etrafı çekelim.
Oturacak bir yer yok. Her yer paralı ya.
Aynen. Her yer paralı.